Şimdi insanlar kendi nefislerini büyük görüyorlar. Diyor ki benim olduğum yerde Allah olmaz diyor. Ha bunu söz olarak söylemiyor ama ticaretine karıştırmıyor. Düğününe karıştırmıyor. Benim olduğum yerde Allah'ın dediği şekilde olmaz. Kadın erkek karıştırıyor, çalgılarla düğün yapıyor. Bunu sözle söylemiyorsun ama fiil olarak bunu yapıyorsun. Mevla hanyala sele haydi gel diyorsun. Ben Allah'ın huzurunda secde edecek kadar küçülmedim. Namaz kılmamak bu demektir. Türkçe konuşalım. Yani illa söz söylemene gerek yok. Bu bir fiil olarak onu söylüyorsun. Baban diyor ki su getir, burnunu kaldırdın gittin. Ne demek? Seni tanımıyorum demek. Yani getirmediğin zaman bu demektir yani. Komutan diyor ki asker operasyona gideceğiz. Kışlada sırtını döndün, çay içiyorsun, ayağını indirmiyorsun. Ne demek? Komutan seni tanımıyorum demek. Bu ne demektir? Vatan hainliğidir. O da Allah'a ihanettir. Eğitimine karıştırmıyor, hukukuna karıştırmıyor, hiçbir şeye Allah'a karıştırmıyor. Sen bilirsin. Mevla Celle Celle aceleci değil. Şimdi okunan hadis-i şerif ne dedi? Kullarım, ben sizi diğer varlıklardan çok çok üstün kıldım. Onları muhatap almadım. Bana deseniz ki Kur'an'dan en çok etkilendiğin, insan olarak senin çok etkilendiğin bir şey, hani bana böyle acayip bir şey, gizemli bir şey söyler misin? Söyleyeyim. Allah beni muhatap alıyor ya. Mevla Teala arslanları, kaplanları, diğer canlıları muhatap almıyor. Yiyin için hayat sürün diyor. Ama beni muhatap alıyor. Fezkuruni, beni zikret diyor. Allah de diyor. Ezkürkum, ben de seni efendim zikredeyim diyor. Kainatın sahibi efendim o kadar yüceler yücesi Allah bir kulu muhatap alıyor. Bu kadar değer veren Allah'a bu saygısızlık olur mu? Günümüzde insanlar kendi özelliğine, yuvasına, çevresine, dünyasına Allah'ı karıştırmıyorlar. Mesele bu. Ha sorsan Rabbim Allah diyor. Ama yaşantıya bakınca başka şeyler. Onun için size anlatmak isteyeceğim bu. Her şeyimize Rabbimiz Celle Celaluhu'nun efendim emrini onun müsaadesiyle yapabilir miyim? Yap kulum gibi biz emanet olarak, el bizim değil, hiçbir şey bizim değil. Bize emanet edilmiş.